Bu videoya tıkladıysanız muhtemelen bu insan gruplarından birisine dahilsiniz. Eğer bir sonraki GTA çıkmadan önce sizin nasıl yapabileceğinizi öğrenmek için bu videoya geldiyseniz üzgünüm ama Noel Baba gerçek değil. Eğer bu videoyu baştan sona izlerseniz 3 gün ila 30 gün gibi kısa sürelerde eğlenceli ve iyi görünen oyunları nasıl yapabileceğiniz hakkında birkaç fikre sahip olabilirsiniz. Son 4 yıldır Mağara Jam gibi etkinliklere düzenli olarak katıldığım için ve kendi çapımda büyüklü küçüklü projeler yaptığım için vereceğim bilgiler illaki işinize yarayacaktır. Anlatacağım şeyleri birkaç başlık altında topladım. İlk bahsetmem gereken kısım fikir aşamasında. Çünkü bütün yanlışları burada yapıyor olabilirsiniz. En büyük tavsiyem birden fazla komplike mekanik düşünmek yerine basit bir mekanik düşünüp oyunu onun çevresinde genişletmektir. Bu metot sayesinde istediğiniz zaman oyunu büyütüp küçültme ihtimaliniz yükselir. Bunu göstererek anlatayım. Bu birden fazla mekaniği olan komplike bir oyun. Bu ise tek bir mekaniği olan ve onun varyasyonları olan basit bir oyun. Komplike oyundan bir mekanik çıkartmak istediğiniz zaman sistemi tekrar oturtmanız gerekebilir. Ama tek bir mekaniği olan bir oyundan bir parçasını çıkartmak istediğiniz zaman başka mekanik olmadığı için oyun o kadar etkilenmeyecektir. Sevdiğim bir oyun olan Portal'den örnek vereyim. Oyunun ana mekaniği portal açabilmek ve bir yerden bir yere gidebilmek. Ama bu mekaniğin varyasyonları var. Mesela portalden sadece siz geçmiyorsunuz. Oyundaki birçok şey portalden geçiyor. Oyundaki bu güç alanının üzerinde yürüyebiliyorsunuz ve portalden geçirirseniz gidemediğiniz yerlere gitmenizi sağlıyor. Bu güç alanı portallerinizi kapatıyor. Siyah bölgelere portal atamıyorsunuz. Beyaz yapışkan ise portal atabileceğiniz yeni bölgeler oluşturuyor. Bu olayları dikkatlice dinlediyseniz hepsi ana mekaniğe bağlı. Bu şekilde olmayan birçok oyuna örnek verebilirim ama Stardew Valley üzerinden konuşacağım. Tarlanızı ekip biçmek ana mekanik iken balık tutmak bambaşka bir mekanik. Ya da madene gidip canavarlarla savaşmak farklı bir mekanik. Ve her mekaniğin kendi içerisinde varyasyonları var. Sözün özü ayrık ayrık bir sürü mekanik yapacağına tek bir mekaniği zenginleştirecek şeyler düşün. Fikir aşamasında bunu yapmak geliştirme sürecini olumlu yönde etkiler. Oyununa çok daha kısa sürede daha fazla içerik ekleyebilirsin. Tabi bunu yapabilmen için önce şunu yapman lazım. Oyun geliştirirken bir planla yola çıkmak gerektiğini herkes bilir. Kimileri birkaç satır yazıya oyun tasarımı diyebilir. Kimileri bir yapılacaklar listesi hazırlar ama sürecin ortalarına doğru raydan çıkmaya başlar. Bunlardan kolayca kaçınabilmeniz için birkaç tüyo vereceğim. Oyun tasarımı konusunda tek kişi olmanız ya da bir ekiple çalışıyor olmanız fark etmez. Yine de bir doküman hazırlamalısınız. Bir sayfalık bir doküman bile kimi zaman yeterli olabilir. Projeye dahil olmayan birinin bile okuduğu zaman oyunu kolayca anlayacağı şekilde yazmaya özen gösterin. Bu sayede oyundaki açıkları daha net görebilir ve önceden engelleyebilirsiniz. Ayrıca her şeyi sürekli aklınızda tutmanız gerekmez.
Bir yapılacaklar listesi hazırlamak birçok yönden sizi hızlandırır. Benim tavsiyem oyunun tasarımına bakarak yapılması gereken işleri kronolojik olarak sıralamaktır. Bu sıralamayı yaparken bir şeye dikkat etmelisiniz. Hangi işler daha önemli? Mesela bir platformer yapıyorsanız karakterin hareket mekanikleri her şeyden daha önemlidir. Çünkü oyunun muhtemelen %90'ını oluşturur. Ses efektleri, müzikler, ara sahneler ve arka planlar ise en son yapılması gereken işler arasındadır. Özellikle 3 günlük etkinliklerde kesinlikle son 3 saati düzeltmeler için ayırın. Çünkü oyun yaparken asla tahmin edemeyeceğiniz sorunlar kontrolünüz dışında ortaya çıkabilir. O yüzden 3 günlük bir etkinlikte yapacağınız oyunu düşünürken 2 günde yapabileceğiniz fikirler ortaya atmak kafanızı rahat ettirir ve oyununuzu güzel göstermek için artan vakitleri kullanabilirsiniz. Bu arada 3'e 2 oranını daha büyük projelerde de kullanabilirsiniz. Birazdan anlatacağım tavsiyeyi de daha büyük projelerde kullanabilirsiniz. Bu konu oldukça basit. Eğer yapacağınız bir mekanik, bir animasyon ya da benzeri başka bir şey çok efor istiyor ama oyuna olan etkisi çok az ise kısa sürede yaptığınız bir oyun için bu durum çok kötü olabilir. Özellikle tek tüketimlik animasyon, ara sahne veya mini oyun gibi şeyler kötü fikirler olabilir. Eğer verdiğiniz efor o kadar yüksek değilse sorun yok tabi. Ama bir animasyon için 3 saatinizi harcıyorsanız ve oyunda sadece 3 saniye görünecekse vakit israfı olabilir. Bunu şu şekilde düşünün. Eklemek istediğiniz bir şey oyunun yüzde kaçına etki edecek? Mesela can göstergesini daha güzel, daha animasyonlu yapmak isterseniz sorun yok. Çünkü neredeyse oyuncunun sürekli göreceği bir şey bu. Oyunun %90'ında görünecek bir şey için zamanınızın %1'ini harcıyorsanız sorun yok tabi. Oyunun %1'inde görünecek ya da belki de oyuncunun hiç rast gelmeyeceği bir olay için zamanınızın %10'unu harcamak ise oldukça mantıksız. Tabi sadece görünen şeylerden bahsetmiyorum. Mesela oyundaki düşmanlar daha zeki olsun istediniz ve ekstra vakit harcadınız. Ama oyuncuların çoğu yapay zekayı alt etmenin yine de bir yolunu buldu ve ekstra uğraşmış olmanız pek bir şey ifade etmedi. Kısa sürede oyun yapıyorsanız efor etki oranını kesinlikle unutmayın. Daha az efor ile daha eğlenceli oyunlar yapabilirsiniz. Bu konuda hiç şüphem yok. Hatta bazen verdiğiniz eforu gerçekten azaltmanız gerekiyor olabilir. Nasıl mı? Varsayalım ki oyunun tasarımında güzel planlarınız vardı. Bu planlardan bir tanesi daha önce yapmadığınız ve tecrübeli olmadığınız bir şey. Yapabileceğinizden veya yaptığınız zaman iyi mi kötü mü olacağından pek emin değilsiniz. Bu durumda bir karar vermeniz gerekiyor. Bu riski almayıp oyundan bu özelliği kaldırabilirsiniz. Ufak tasarım düzeltmeleri yapıp yolunuza devam edersiniz ve bu özelliği kaldırdığınız için ekstra zaman kazanırsınız. Ya da risk alırsınız. Bu risk iyi veya kötü sonuçlansa bile günün sonunda tecrübe kazanırsınız. Uzun süredir ufak tefek projeler yapıyorsanız ve yaptığınız oyunlardan tatmin olmuyorsanız risk alma kısmını önermem. Onun yerine derli toplu bir oyunu bitirebilmenizi öneririm. Ama eğer oyun geliştirme konusunda tecrübeye ihtiyacınız varsa ve kaybedecek çok bir şeyiniz yoksa yeni şeyler denemekten kesinlikle çekinmeyin. Bu arada vaktiniz varsa sırf tecrübe için kötü oyunlar yapın. Çünkü oyun geliştirme konusunda kazanabileceğiniz en iyi şey tecrübedir. Yeterince tecrübeniz varsa herhangi bir araçla güzel bir oyun yapabilirsiniz.
Oyun geliştirme süreçlerini en çok hızlandıran şey hazır sistemler kullanmaktır. Unutmayın, oyun motorları birer araçtır. Yazılım bir araçtır. Hazır sistemler de oyun geliştirmenizi hızlandıran araçlardır. Benim önereceğim şey ise kendi sistemlerinizi yazmanız. Mesela genelde diyalog odaklı oyunlar yapıyorsanız kendi kullanımınız için bir diyalog sistemi yazmak çok işinize yarayacaktır. Ana menü ve bölümler arası geçiş gibi sistemler neredeyse her oyunda olan sistemlerdir. Özellikle limitli bir sürede oyun yapmaya çalışıyorsanız bu tarz sistemleri sıfırdan yazmanız çok saçmadır. Ayrıca tekrar kullanılabilir sistemler hazırlamak yazılım anlamında sizi gerçekten geliştirir. Eğer bir yazılımcı değilseniz kullandığınız çizim ya da modelleme aracının illaki güzel eklentileri mevcuttur. Bu eklentileri araştırıp bulmanızı öneririm. Belki de oyun geliştirme sürecinizi belli bir oranda hızlandırabilirsiniz. Kısa sürede güzel bir proje bitirmek çok güzel bir histir. Mesela geçenlerde Mount & Blade Bannerlord oyununa 3 haftada mod geliştirdim. Ve kanalımdaki bir videoda mod geliştirirken başımdan geçen olayları aktardım. Ayrıca yeni yazılım teknikleri öğrendim ve çok eğlendim. O videoya da göz atmayı unutmayın. Teşekkürler ve görüşürüz.